Crypto Amcos kanalından herkese merhaba. Bugün yine Murat Hocam'la birlikteyiz. Selamlar hocam.
Merhaba hocam, selamlar. Nasılsın, iyi misin hocam? Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Bu arada biz burada açtık iftarımızı.
Evet.
Sizin de.
<laughs> Yandanlarda mesajlar geliyor.
Evet, geldi mesaj geldi.
Orucunuzu açmışsınız. Herkesin Allah orucunu kabul etsin. Bugün ilk iftar ve Bitcoin'de Ramazan'la beraber e, zirvesini yaptı ve şu anda da e, yeni zirvesini yapmakta hocam. Analizlere geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hangi kripto paraların değerlendirmesini görmek istediğinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmayı unutmayın dostlar. Şimdi analizlere başlayalım. Gördüğünüz gibi anlık olarak kayıttayız.
Evet ya. Ama
Bitcoin hakkında hemen bir kısa bir yorum alabilir miyim?
evet, Bitcoin Ramazan'a o da bugün orucunu tutmuş, öyle girmiş. O da şimdi herhalde büyük ihtimal iftarını açmaya gitti, biraz sakinleşmiş. Bitcoin fiyatını görüyoruz ki.
<laughs>
Ee, dün konuştuğumuz üzere Bitcoin'de bir çekilme oldu altmış dokuz binden. Kısa bir küçük bir çekilme altmış yedi bine kadar son bir alım fırsatı verdi belki de altcoin'lerde özellikle. Ee, ve Bitcoin'de de biz e, gece uyurken güzel bir yükseliş yaptı tabii ki de yirmi dört saat uyanık kalamıyoruz. altmış yedi binden yetmiş bir bin seviye, yetmiş iki bin seviyelerine gelmişti ben uyandığımda. Şu anda hala o seviyeleri koruyor. Ee, bir sonraki noktalarda hocam Bitcoin'de bir tekrar bir belki alım fırsatı nerede bile vere-, verebilir diyorsanız, e, yetmiş üç bin altı yüz kırk ve yetmiş beş bin aralığı şu bölgede tekrardan bir geri çekilmeli bir alım fırsatı daha verebilir Bitcoin. Orada güzel bir likidasyon birikmiş gibi gözüküyor. Oraya alıp market yapıcılar bir düzeltme verebilir diyorum.
Hocam, evet hocam, bu arada e, Donald Trump eski A B D Başkanı C N B C'ye bugün bir röportajda bulundu. Bitcoin'in ek bir para birimi olarak e, nitelendirdiğini söyledi ve eskiden olan bu Bitcoin'e olan olumsuz görüşün artık olumluya döndüğünü e, belirtti.
Hmm.
Bu şekilde kısa bir şekilde özetleyebilirim buradaki röportajını. E, piyasada tabii ki olumlu etkisi olmuştur.
Tabii ki gayet olumlu. Zaten Bitcoin'de bunu çok görüyoruz. Yani eskiden kötü konuşup şimdi müptelası olan çok fazla, e, hayranı olduğunu biliyoruz Bitcoin'in. Donald Trump da gayet iyi bir açıklama. Kripto dünyası için önemli bir açıklama bu. Tabii ki de Bitcoin'de dediğim gibi yetmiş beş bin ve yetmiş üç bin altı yüz bölgelerinde belki küçük bir düzeltme görebiliriz. Onun dışında şu an yolumuz açık gibi gözüküyor. Artık zaten boğadayız dediğim gibi. A T H de yaptı. Hacimli bir mum da geldi. Bu beklediğimiz hacimli mum geldi. Bundan sonraki düşüşler alım fırsatıdır arkadaşlar. Ona göre değerlendirin diyorum. Ve bugünün bir sonraki coin'ine geçelim istiyorsanız.
X R P mi hocam?
Evet, X R P'ye geçelim. X R P'ye geçelim.
X R P. Ho ho ho.
X R P'de durum ne? Ee, bakarsak bugün çok, yani bu coin herkes öldü.
Nedir hocam durum?
Geçen cenaze namazını kıldık. Ama şu anda görüyoruz ki yüzde on altılık bir mum atmış yukarı doğru. Buradayım be burada diyor. Yani X R P ben daha ölmedim diyor. Helvasını başka kişinin helvasını yemişiz o zaman biz. Ee, çok güzel bir yükseliş gördük X R P'de. İlk, e, direnç noktamız sıfır nokta yetmiş beş seviyesi ve buraya da kırarsa sıfır nokta doksan dördü tekrar görebiliriz. Bu mum neydi? Bu yüzde yüze yakınlık mum. E, davasında olumlu sonucun geldiği gündü ve çok güzel bir mum atıp ondan sonra bam gün gene aşağı yıkılmıştı ve Bitcoin'in yükselişine eşlik edememişti X R P. Zaten zamanla bunu göreceğiz artık. E, yükselişine eşlik edememiş coinlerin artık yavaşça kendi başlarını yukarı kaldırdığını göreceğiz açıkçası. Artık çünkü, e, kırılmasıyla beraber, A T H'ın yapılmasıyla beraber kripto paralarda bir güven ortamı biraz daha hakim oldu ve piyasaya para akışlarını çok daha sert, e, mumlar göreceğimizi, pi-, para akışlarının olacağını düşünüyorum. Ve X R P'de güzel bir başlangıç olmuş, hacimli bir mum gelmiş. Bence bu yükselişin devamı gelir buradan X R P'de. Ve dediğim gibi hedef bölgelerimiz burası. En yüksekte de bir nokta otuz beş seviyesi önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor X R P'de. Bakalım yolumuz açık olsun, yatırımcısına da hayırlı olsun. Çünkü burada güzel bir, e, mal toplama bölgesi olmuş açıkçası şurada sıfır nokta kırk beş ile yetmiş arasında. Ve artık buradan bir kırılım bekliyorum. Ben sıfır nokta yetmiş beşin kırılımı ile sert yükselişlerin geleceğini düşünüyorum X R P'de.
Yani X R P zaten yıllardır bu piyasada olan bir coin. Artık bu X R P'nin bir dolar üzerinde yerleşik olduğunu, oralarda kalması gerektiğini düşünüyorum hocam.
Evet.
Umarım dediğiniz gibi olur.
Tabii tabii. Aynen öyle. Ve bir sonraki bugünün, e, trendlerinden AVAX'a geçelim. AVAX'ta da bugün güzel bir mum görmüşüz. yüzde on birlik güzel bir şu an günlük mum var A-, e, AVAX'ta. Bu gördüğümüz üzerine var şu anda. Güzel bir destek noktası görüyoruz. Trend çizgimiz var burada. Buraya birçok kez temas etmiş ve en son bakarsak tepkisini de buradan almış X R, e, X R P diyorum, AVAX. Ve buradaki artık üçgeni kırmış ve bakarsak burada son bir kırıyor ve alıyor son kez burada şeyi, likidasyonu, gidiyor yukarı doğru.
Desteğini alıyor.
Desteği alıyor buradan ve yukarı doğru gidiyor. AVAX'ta elli dolar bölgesinde çok önemli bir direnç var. Satış noktası önemli bir bölge burası. Görürsek, görüyoruz ki bir önceki tepki de buradan gelmiş. elli doların kırılmasıyla beraber AVAX'ta da hareketin sertleşeceğini düşünüyorum. Benim AVAX'ta beklediğim, e, diğer hedef bölge seksen dolar seviyesini bekliyorum. Bir sonraki düzeltme bölgesi olarak. Bu bölgeye kadar sert bir hareket görebiliriz. AVAX'ta da eğer, e, Bitcoin'de sert bir düzeltme olmazsa AVAX'ta da bu şekilde bir hareket bekliyorum. Yatırımcıları şu anda sakin olsun. yüzde on aldık. Satayım mı? Ben, ben satmam açıkçası. Yani buradan ben almadım. Şu an elimde bulundurmuyorum ama böyle mum geldikten sonra ben yüzde onla yetinmem büyük ihtimal. Beklerim zaten. Yani sonuçta aldığım yerden yukarıda. Boğa piyasasında sonradan pişman olacağınız satışlar yapmayın arkadaşlar. O yüzden, e, şu anda güzel bir mum atmış ve güzel bir grafik var AVAX'ta karşımızda.
Evet hocam, bugün başka değerlendirmek istediğimiz bir coin var mıydı?
Yok hocam, bugün gayet böyle kısa bir video olsun.
E, küçük bir piyasada değ- değindik. Yükseliş yaptı. İnsanların kafasında bazı sorular vardı. Bugün çok biraz biz de tabii Twitter'da falan geziyoruz. Bakıyorum insanlar neyi merak ediyor. X R P ve AVAX'ı görmüştüm ve dedim bunlara bir değinelim. İnsanlar görsün. Direnç, destek nedir, nereye gider, ne olabilir? Bu tür şeylerden bahsedelim dedim. İki coin'de de güzel balina alımları var. E, yani yavaştan yukarıya doğru X R P ve AVAX'ta hareketler görebiliriz arkadaşlar.
Evet hocam, Bitcoin'de yeni zirve yaptığı günde, hatta şu anda zirvenin tepesinde, e, belki de bugün yeni yeni zirvelerini yapacağı günde kısa bir değerlendirme yaptık.
Evet.
E, herkese dinlediği için teşekkür ederiz. Yorumları, beğenileri, abonelikleri bekliyoruz hocam.
Evet. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Görüşmek üzere.